Evet sevgili Tuzluca TV takipçilerimiz, yanımızda şu anda kısa zaman önce bir kaza geçirerek bizleri üzen ve şu anda sağlığıyla bizlerin yanında olup ve bizleri sevindiren Roj Müzik sahibi, gerçi imtiyaz sahibi Savaş Gültekin var. Tabii bu süreç hakkında onunla kısa bir sohbet yapacağız. Şükür kavuşturana diyoruz. Savaş Bey, geçmiş olsun tekrar. Gerçekten biz çok üzüldük kaza geçirmenize ama sağlığınızla karşımızdasınız. Neler söylemek istiyorsunuz süreç hakkında? Kaza nasıl oldu?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Tuzluca'nın sesi olan Tuzluca TV'ye çok teşekkür ediyorum bu ilgi alakanız için. Gerçekten yani Allah kimseye kaza bela vermesin, öncelikle bunu diyorum. Tabii bir uykusuzluğun vermiş olduğu bir kaza yani. Öncelikle bütün şoför arkadaşlar kesinlikle uykusuz araç kullanmasın. İşte mesafe yakın diye giderim dedim. İşte gözler kapandı, uçtuk. Allah bizi korudu. Oğlum da yanımdaydı. Oğlum hafif yaralı. Ben de işte bir ameliyat geçirdim. Çok şükür bugüne iyiyim şu anda. Gördüğünüz gibi ayaktayım. Tuzluca halkı gerçekten ilgi alakasından dolayı çok teşekkür ederim. Herkes geldi. Hastane olsun, eve olsun geldiler, ziyarette bulundular. Gerçekten beni çok mutlu ettiler.
Evet.
Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Tabii biz de sayfamızda paylaş, gerçekten yoğun bir ilgi vardı. Allah bir de yaşatmasın. Tabii burada sürücü dostlarımıza tavsiye ne olur? Siz de yıllarca kaptanlık yapıyorsunuz ama ona rağmen kaza kaçınılmaz oluyor.
Evet. Aynen öyle, dediğim gibi yani ne kadar usta şoför olursanız olun gerçekten uykusuz kesinlikle araç kullanmayın. İşte ben de yıllardır Kemal Bey'in dediği gibi araç kullanıyorum ama işte bir uykusuzluk dümdüz yolda gözler kapandı, araç yolda çıktı. Kaza yaptık. Bugüne de şükür, çok şükür hayattayız, ayaktayız. Allah bir daha göstermesin. Allah kimse kaza bela vermesin. Çok teşekkür ederim Kemal Bey.
Amin. Şu anda tabii ki yanımızda sağlığınızı da güzel, siz güzel gördük, iyi gördük.
Çok sağ olasın.
Tabii ki yarın da bir seçim var. Kısa da olsa burada adaylarımıza da başarılar dilerim.
Evet, bütün adaylara başarılar diliyorum. Tuzluca için hangisi iyiyse o olsun.
Evet.
Bütün adaylarımız iyidir. Hepsi birbirinden değerlidir. Tuzluca için hayırlısı neyse o olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tekrar geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın Kemal Bey.
Sağ olun.